Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzunca bir süredir video atmıyorduk. Bundan dolayı sizlerden özür diliyoruz. Ee, Bir süre tatile çıktık. Arkasından cenazemiz oldu. Ondan dolayı uzunca bir süre video atamadık. Ee, yine kampanyalarımız devam ediyor her zamanki gibi. Bundan sonra tabii YouTube'a biraz daha ağırlık vermeye başlıyoruz. Oradan da kampanyalı sistemlerimizi satışa sunacağız. yedi bin beş yüz F'li sistemimiz D D R beş. Ee, bu sistemi koyduk. yedi bin beş yüz F'li sistemimiz on bin T L'ye koyduk. on üç bin dört yüz F'li ekran kartı sistemimizi de on bin T L'ye koyduk. Aynı şekilde yedi bin beş yüz F'li, e, dört bin altmışlı kasamız yirmi beş bin T L. Burada çok uygun fiyatlı SATA S S D'lerimiz var. Neredeyse hard disk fiyatına veriyoruz. Ryzen beş sekiz bin dört yüz F tarzı böyle bundle'larımız da var. Yine uygun fiyatlı anakartlarımız da var. Burada X beş yüz yetmiş dört bin altı yüz T L Gaming Plus. Ryzen yedi üç bin yedi yüz X'li otuz iki RAM'li B beş yüz elli dört slotlu anakartlı bundle setimiz yedi bin yedi yüz elli T L. Yine en uygun fiyatlı sistemler için Donanım Depo herkese iyi oyunlar diler.